Arkadaşlar bir şey yakaladım. Küçük sanırım. Geliyor. Muhtemelen lokum. Oo, güzel lokum. Çok güzel boy lokum aldık. Evet. Gel bakalım. Uhuhuhuhuhuhu. Arkadaşı görüyorsunuz. Bunu alacağım. Normalde yemiyorum. Arkadaşım için alıyorum bunu. Önce şunu bir çıkartalım. Hop. Dur, dur, dur çocuğum dur. Dur, dur, dur. Dişlerin güzelliğini görüyor musunuz? Şöyle yapalım. Dur oğlum, dur. Şöyle. Avımıza devam edelim. Müzik nerede? Uhuhuhu. Sabah çok erken saatte geldim. Ava başladım. Çok fazla rüzgar vardı. Açığa götürdü beni. Açıkta kalan bir borçlu vardı. Zor durumdaydı. Onu bağladım. Kıyıya çektim. Çok fazla vakit kaybettim. O rüzgarda. Gerçekten çekmesi çok zor. Ama yapacak bir şey yok. Denizdeysek birbirimize yardımcı olacağız. İnsan sağlığı her şeyden önemli. Şurada oynar mısın? Karşıda da borçlu arkadaşlar var. Onlar da keteze yapıyor. Biraz ilerisinde İtivit kanı iki kişi, onlar da keteze yapıyor. Yemliğe alışmadık. At çek bize göre.
Ekipmanımdan bahsedeyim isterseniz. Kamışım Fujin Freya. Ben Süreyya diyorum. 15.90 atarlı. Kullanışlı, kısa, tam kano için uygun. Makinem Okuma Azeris 4000. Bundan da memnunum. İpim Albastar. Liderim Karette Panter. Kullandığım jig Fuji'nin Rainbow. Avcı bir jig. Kanoyu değiştirdik. Neden değiştirdik onu söyleyeyim. Diğer kanomdan memnundum. Bestway'di. Memnunum. Fakat iki kişi çıkma durumu oluyor. O kano tek kişilik. İki kişi almıyor. İtivit iki kişilik aldım. Dengesi mükemmel. Hydroforce kadar hızlı değil. Fakat yapacak bir şey yok. İki kişi çıkmak için iki kişilik kano almak gerekiyor. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Normalde bu zamanlar çıldırıyordu ortalık. Geçen sene kırıp geçtik. Niye böyle oluyor? Ne oluyor? Niye geç başlıyor? Tabii gece kıyıya kadar ağa gelen balıkçılarımız var. Bunları görüyoruz. Sahil güvenlik de ses çıkarmıyor. Normalde olmaması lazım. Bütün ülkelerde 40 metre derinlik şartı koyuyorlar. Ama bizimkiler sahilden başlıyor. Açgözlülük mü diyeyim, düşüncesizlik mi diyeyim. Yarın onlara da balık çıkmayacak. Neyse ava devam edelim biz.
Bir aksilik olmazsa yarın sabah da çıkacağım. Hani her çıktığımızda balık alacağız diye bir şey yok. Keyfini çıkartıyoruz. Gerçekten zevkli bir şey kano. Balık tutmazsam bile eğlencesi yetiyor.